Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte World Soccer Champs'ın yepyeni bir videosunda İstanbulspor kariyerimizden devam ediyoruz. 3 ay öncesi gelmişti. Yeni bölüm şimdi geliyor yani, bir şey değişmemiş. Aynı sonuç. Allah Allah. Neyse, şimdi maçımıza başladık. Bismillah, şuradan bir pozisyon bulduk, dakika 2. Bu arada takımımız da yani cidden bayağı bir iyi bir takımdı biliyorsunuz ki. Süper Lig'de iyi. Yani İstanbulspor zaten normalde de Süper Lig'de bu sezon iyiydi yani cidden. Beklenenden üzerine yaptı. İlk başlayınca kötüydü ama sonradan bayağı bir güçlü hale denk geldi. Ve kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar bu arada. Ligde durumlar en son neydi unuttum. Ama şu Kasımpaşa maçını %100 yenmemiz gerektiğini hatırlıyorum. İlk yarı bitmeden golle geçersek tamam, büyük ihtimal golü saplarız yani biz buradan. Hop, şöyle bir vuruş ve Bat. Bizim Batman'imiz Bat. Gol atıyor. Kasımpaşa bir pozisyon buldu ve güzel pozisyon değil ama gol yedik. Kalecinin hatası büyük. O top tutar yani hayatımda. Abi bir pozisyon daha var ya. Berabere bitirmek istemiyorum ben cidden bu maçı. Tamam, güzel. Onlara verilen pozisyon aynısı ve biz çok iyi şu anda. Çok iyi ama yanlışlıkla çok fazla ilerledim. Güzel bir açı ve sapla. Melih. Melih Kabasakal. Cidden çok güzel bir vuruş yaptı. Bir gol daha gelir mi averaj için? Kasımpaşa o kadar güçlü takım değil. Geliyor galiba. Galiba geliyor bir gol daha. Şöyle ilerliyoruz yavaştan. Ama bir sıkıntımız oluyor. İnsanlar bayağı toplaştı. Şimdi Uğur. Uğur tek başına ilerliyor. Uğur şuraya da geldi. Uğur. Uğur. Kaleciden sekti. Ve maç burada biter yani bence. Bir pozisyon daha yakaladık. Ama bu seferki neredeyse %100 netlik bir pozisyon. Ve Bat. Bat bitirici vuruşu yapıyor. Ve maçı 3-1 yeniyoruz. Bir pozisyon geldi. Nasıl lan, 3-1 yenemiyor muyuz? 3-1 yenemiyor muyuz? Yeniyoruz. Yani bir saatten sonra maç %100 bitiyor zaten. 5 pozisyona 4 pozisyon. 3-1 yenmiş Trabzonspor 1-0. Beşiktaş 1-0. Fenerbahçe berabere kalmış. İyi. Galatasaray 4 işte. Ligde 6.'yız.
Ne lan? Bir tane oynanan maçımız diğer mesela Beşiktaş'tan, Antalya'dan, Fenerbahçe'den ve Galatasaray'dan bir tane az. Yani bir maç yenersek üçüncülüğe kadar yükselebiliyoruz. Ve bu sezon ligi en az ilk 4 içerisinde bitirmemiz gerekiyor açıkçası. Bu ne lan? Vallahi Avrupa Ligi şu anda önemli değil. Galatasaray'la maç var. Neyse bu da şurada dursun. Bu ne işe yarıyormuş ki? Ha iyi tamam, çok da önemli bir şey değil. Galatasaray maçı başlıyorsa. Maçı atlamayacağız. Oynamamız gerekiyor. Bilirsek bayağı bir kötü duruma geçeriz. Cidden bu maç bayağı bir önemli ama çok da zorlu bir maç. Bu maçta elimizden gelen hepsini yapmamız lazım derken vay. Oyundan şaşırtıcı şeyler. Bize bir pozisyon verdi yani. Bu pozisyonu gol olarak atarsak ve Galatasaray'dan hiç gol yemezsek bu iş biter burada. Of abi çok kötü bir şekilde bastırıyorlar. Ay. Hop. Bu arada oradan bir boşluğu gördüm. Vurdum ama kaleciden. Ah. Ah. Şimdi bize bir daha pozisyon gelmez. Kolay kolay gelmez. Ve geldi. Oyun şaşırtıyor yani cidden. Bugün bayağı bir şaşırtıyor. Oyun bugün cidden bayağı bir şaşırtıyor. Şöyle bir... Ve çok müthiş bir pas. Müthiş bir pas. Aman Allah'ım, bu pas neydi böyle? Bir pozisyon daha vermez ama büyük ihtimalle. Yani bu kadar abartmaya gerek yok. Aynen. Bir sonraki atak. Oha, gene bizde. Çok güzel bir atak yani. Direkt gol. <gasps> Kafama tüküreyim. O golü nasıl atamadım ben? İlk yarı 1-0 önde bitirelim. Avaraj önemli değil. Bu maçı yenmemiz yeterli. Ama bu saatten sonra herhalde Galatasaray aynen yerde. Allah belanı. Allah belanı, helal lan defans. Helal lan Mehmet. Hadi. Abi vatanımız için bu maçı almamız lazım. Ama şimdi aynen Galatasaray bir sürü basacak. Çok fazla basacak. Biz 3 tane pozisyondan sadece bir tane atabildik. Galatasaray şu anda bir pozisyondan 0. Üçüncü yaptı yani. Bize bir pozisyon daha veririm. Berabere de bu arada benim için iyi. Berabere bile kalsam iyidir yani. Bir pozisyonda zor bize vermesi. Galatasaray verir ama. Ve verdi yani Galatasaray. Şöyle güzel bir müdahale. O pozisyonu alt ettik. Bize bir pozisyon daha verir misin? Verdi! Allah'ım. Allah'ım ne oluyor Allah? Allah'ım yarabbim. Az kalsın gidiyordu pozisyon. Boşu boşuna gidiyordu valla.
Ah! Yanlış yere attım lan. Lan birazcık daha kaleye yakın vursaydık. Maçı Galatasaray'dan daha iyi oynadık ama yenilmedik. Berabere kaldık. Uf, Beşiktaş'ı geçtik ama Alanyaspor'da uf. Abi ilk 10 cidden neredeyse birbirlerine çok yakın takımlar. Sivasspor 19. Sivasspor nasıl 19. lan? Biz İstanbulspor'la 6.'yız. Hele özellikle ilk 8 var ya, çok yakın yani birbirlerine. O video kendi kendine duraklamış da 5 saniye öncesi duraklamıştı. Ümraniye Spor maçını oynadık 2-2. Oğlum bu video ne? Oğlum bu video ne? Abi şurada ben bir beyaz şeye bastım da video duraklıyor bu arada. Şu anda onu fark ettim. Tamam. Abi o şeye basmamam lazım ya. Tamam beyler, beni bir 5 dakika bekleyin. Videoyu durdurup geleceğim. Neyse bu videoluk böyle idare edeceğiz. Bir dahaki videoda böyle sıkıntılar olmaz. Abi söveceğim ama şimdi bak. Arkadaşlar görüyorsunuz mesela ben şimdi şu mavi şeye bas ve videoyu devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi umarım o videoyu kaydı gitmez. Umarım o videoyu kaydı gitmez. Az önce ben bir tane video çekmiştim. Büyük ihtimal birleştirdim. Tamam neyse orayı boş verin ya. Az önce hani ben bir şey gösteriyorum size duraklatıyor diye. O sırada yanlışlıkla video kaydını kapattım ama şimdi tekrardan başladım. Sıkıntı yok derken bir de üstüne üstlük maçı yeniliyoruz. Ve üstüne üstlük Roka mı sakatlanıyor? Hiç gülesim yoktu yani cidden. Hiç gülesim yoktu. Roko sakatlanıyor ya. Abi bir de reklam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyna dedik. Bu maçı yenmemiz lazım. Bu maç abi ölüm kalım maçlarından bir tanesi. Giresunspor ligde gitti yani. TFF'ye gitti. Fenerbahçe'yi de yenip gittiler. Fenerbahçe'nin elinden şampiyonluğu alıp gittiler. Ayıp ettiler yani. Ben de Fenerbahçeliyim. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Uf. Onu yeseydik var ya. Harbi çok iyi gol olurdu yani. Harbi çok fena bir gol yemiş olduk da. Giresunspor'dan bu kadar atak biraz fazla değil mi? Ay. Ay. Uf. Çok iyi defans yapıyoruz ha. Oğlum bu ne defanstır lan böyle ama niye biz yaptık? Şimdi bana penaltı verdi direkt. Direkt penaltı. Bunlara bir 3-4 tane atsak güzel bir avaraj gelir oradan. Bizim avarajımız diğer takımlara göre düşük.
Ay! Of, o gol olsaydı var ya, kaleyi görmeden şut çektim ha. Bu arada Beşiktaş Kasımpaşa maçı 2-1 bitti. Onu akşam gördüm. Beşiktaş 3.'yü de attı. Sırada pozisyon gelene kadar ben oradan bakıyorum artık. Giresunspor şimdi bir pozisyon geldi de gol yemememiz lazım. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Yedik. Yedik ama olsun. Sıkıntı değil tabii. Halen de bir avaraj ve galibiyet bizim. Oha abi, çok fazla Giresunspor'a yalnız şey veriyorsun. Ayıp oluyor yalnız bana. Gereksiz fazla veriyor bu arada arkadaşlar. Ve halen daha vermeye devam ediyor. Full Giresunspor oynuyor maçı ya. Bak yenilirsem söyleyeceğim ben şimdi. Heh, ver şunu atağı güzel. Uf, çok güzel bir atak. Ve bat. Ceza sahası dışı sapladı. Defansta tek başına yakalayınca adam. Oğlum bak gene halen de onunla atak. Biz atıyoruz, adamlara atak geliyor. Bir de 50 tane şey kaçırdılar ya. Giresunspor'a gelen atak sayısı bize gelseydi var ya. Biz 5-6 tane atardık yani. Şimdi bakalım şöyle güzel olacak bir olay. Trabzonspor berabere kalmış. Bayağı iyi. Konyaspor o çok önemli değil. Fenerbahçe yenmiş. Beşiktaş yenmiş. Galatasaray ligin sonuncusuyla berabere kalmış ve Alanyaspor yenilmiş. Ama Başakşehir yenmiş. O kötü. Neyse, Alanyaspor'un yenmesi daha iyi oldu. Ve şu anda halen de 6.'yız. Gol krallığında bir oyuncumuz Batyayla var 5. sırada. Ki o bence artar. Daha ilerleri de gider. Bu arada asist kralımız var mı hiç? Yok. Oha, 24 asist mi? Bayağı iyi asist yapmış. Gol kralı kimde? Weghorst 23 golle. Şimdi 7'ye 4 3 daha eklersek 10. dakikasındayız videonun şu anda. 10. dakikalarında falan ve Hatayspor mücadelesi ve ligde son 6 3 maç. Beyler. Bu maçı yendik yendik. Yenmedik yenmedik diye bir şey yok. Yenmemiz zorunlu. Eğer adam seneye adam akıllı bir şeyler yapmak istiyorsa ben daha bir şey demedim. Bir konuşsaydım ya. Konuşsaydım ya. Sesim kısıldı yani. Bu ne ya? Subhanallah. <laughs> O nasıl bir goldü ya? O neydi abi, şaştım bir anda. Bu ne oğlum? Böyle başlangıç mı olur? Daha maçı şimdi başladık. Ne ara foul aldınız siz? Ama biz de hemen şöyle güzel bir karşılık veremedik. Ah! Onu nasıl tutamadınız lan orada? Abi bu maçı almamız lazım bu arada. Neredeyse %100 almamız lazım ya. Yani almama gibi bir ihtimalimiz olmaması lazım. Bat. Bat. Helal bat. Beraberliğe geldik şu anda. Şu anda beraberliğe geldik. Güzel.
Bir saniye arkadaşlar. Hatayspor şimdi şey gitti. Ben bir saniye videoyu durdurmuştum. Videoyu açarken Hatayspor tamam güzel kurtardık. İlk yarı berabere. Hadi abi bir tane at, bir pozisyon ver, güzel. 50. dakikada mükemmel bir pozisyon. Yani cidden mükemmel. Daha ne vereceksin ya? Bu oyun daha bana ne versin ya? Bu oyun daha bana ne versin? Bat. Bat yayla golünü atıyor. <coughs> Arkadan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yemedi yemek arkadaşlar. Kapıyı kapat. Hatayspor geliyor şimdi. Hayır. Hayır. Bu arada buradan bu maçı çevirilmeyiz. Abi ne yapıyorsunuz? Şaka mı yapıyorsunuz? Helal lan sana. Hadi bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha lan. Bir gol daha atalım da netleyelim bu maçı. Allahümme salli ala. Bu nasıl bir pozisyondur ya? Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle ya? Ver abi bir tane pozisyon ver lütfen. Yes! Allah'ım! Çok kötü bir pozisyon ama ben buradan yani bir ne yapıp ne edip gol atmam lazım. Ne yapıp ne edip gol atmam lazım. Daha da bir şey demiyorum abi. Daha da hiçbir şey demiyorum, diyemiyorum abi. Dilim tutuldu ya resmen. Dilim tutuldu ya resmen. Bat! Bat yayla! Hat-trick! Bat! Helal lan sana Bat. Helal lan sana Bat. Ligde bizi ayakta tutan oyuncu. Sana 5 milyon ayrıyetten vermiyorum, o kadar da değil. Bat sayesinde dördüncülüğe yükseliyoruz. Bat sen var ya. Sen var ya adamın hasısın hası. Bat Yayla. Adamın kralısın ve gol krallığında da birinci oldu. Bat Yayla. Şimdi önümüzdeki maçlar çok sıkıntı maçlar. Yalnız. Bu maçlardan bir tanesini yenersek Adana Demirspor maçı o da. İşimiz cidden çok kolay gelecek. Yani bir maç yenersek neredeyse galibiyet bizim. Neredeyse ilk dörtte bitireceğiz yani. Ve İstanbulspor'un ilk sezonu ilk dörtte bitirmesi cidden zor bir şeydi. Ve başaracağız yani inşallah Allah'ın izniyle. Berabere kalsak halen de umudumuz olur. Ama umudumuz birazcık düşer derken 40. dakika güzel pozisyon. Şu şekilde abi bu maçlar cidden önemli ya. Dikkatli oynamam lazım. Şuradan şöyle bir gol atar mı? Ay! Ne yaptım ben? Çok büyük hata yaptım. Deneme yapma öyle şeylerde. Böyle boş boş şeyler denemeyeceğim Mehmet. Allah'tan onlar da gibi bir şut çekti. Hadi ilk yarı bitti. İkinci yarıdan bir tane gol atsak yeterli. Avarajı oynamayacağım bundan sonra. Bir tane gol yeterli. Hadi lan. Berabere kalmayalım. Hadi lan bir pozisyon. Bak biz o kadar top. Eyvah. Eyvahlar olsun. Yedik. Yedik abi golü. Helal olsun. Hadi Mehmet. O topu kim kurtardı sonra var ya. Harbi çok helal olsun.
Hadi abi, hadi abi. Hayır. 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 O defans tekrar müdahale değildi. Neydi lan öyle? Sanki vatan gibi koruduk. Ama oyun çok ayıp etti. Bir tane daha pozisyon vermeliydi bence. Hadi abi, birisi yenilmiş olsun. Başakşehir berabere kalmış. İyi. Trabzonspor berabere. Beşiktaş berabere, Fenerbahçe yenmiş. Galatasaray yenilmiş. Antalyaspor yenmiş. Ah! Antalyaspor keşke yenilseydi. 59-59 avaraj onlar önde. Şimdi maç Antalyaspor'la değil mi? Umarım değildir. Eyvah. Eyvah Başakşehir. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Nana yedik diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz. Vallahi diyebiliriz bence. Başakşehir. Anam iki tane kupaları var. Başakşehir Fatih Terim mi? Birinci son maçımız da Kayserispor maçı. Bismillah dedik. Bütün umutlarımızla, bütün varımızla, yoğumuzla bu maça çıkıyoruz. Allah'ım inşallah Antalyaspor yenilir diyerek de başlangıcımızı yaptık. Başakşehir'e bir başlangıç yapıyoruz. Şöyle artık o topu bir tutalım isterseniz. Aynen öyle. Oha, ikinci başlangıç böyle geldi yani. Bekleyin hocam, bu kadar hızlı, bu kadar fazla atak fazla değil mi? Bu kadar hızlı bir şekilde böyle ataklar fazla değil mi yalnız? Yalnız o top niye hep senin önünde kalıyor? Yeter, bir tane ver. Lan oğlum bak. Lan Galatasaray bunlardan daha çok iyi olması lazım. Nasıl böyle oluyor? Oha abi bu ne ya? Bir pozisyon ver ya. Adamlar nasıl oynuyor lan böyle? Hayır yapma bak, gene onlara verecek. Gene aha, tamam bize ver artık. Artık ver. Ver artık. Şaka herhalde abi. Şaka herhalde bu. Bir şaka olması lazım bu. Hiç pozisyon vermezse var ya söverim ha. Şaka mıydı? Abi hiç pozisyon vermiyor şu an. Tamam. Bir pozisyon verdi ki onların tüm pozisyonlarına bedel değil bu arada. O kadar değil. Bize 5 pozisyon verseydi, adamlara bunu verseydi daha iyi yani. Ve bu maçta bu videodaki son maçımız olsun. Bir dahaki maç vardı az önce kurtarış çok iyiydi. Bir dahaki maç her şey belirlenecek. İşte her şey bir dahaki maç belirlenecek. Yani o kadar diyorum. Bir dahaki videoyu kaçırmayın. Ben maçısın be kaptanım benim be. Hadi bir pozisyon daha, bir pozisyon daha var. Bir pozisyon daha var oğlum. Bir pozisyon verdi şu ana kadar. Sadece bir pozisyon. Ayıp oluyor yalnız. Yalnız koskocaman İstanbulspor ayıp oluyor. Harbi ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Sakın pozisyon verme kimseye.
Yes lan. Lan oğlum 7 pozisyona 1 pozisyon yendik lan maçı. Oğlum siz var ya nesiniz lan böyle. Makina bat. Ve gol krallığını da birincilikte ama bu ve gol zorluyor derken ve Antalyaspor da maçını yenmiş arkadaşlar. Her şey son maça bağlı. Her şey cidden son maça bağlı ve karşımızda Kayseri değil. Kayseri Spor var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.